Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arenada Vayne'leyiz. Tık prizmatiği de koymuşuz baba. Çok iyi. Şimdi yetenekler kritik vuruş yapabilir dediğimiz. Bu da dahil mi ya? W'm kritik patlıyor mu? Pasif ama. Sen bir dur, seni kurcalayacağım. Bay bay. Oo, sen kaldın. Ben bir şey... Aa! Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. İzle. Ananı. İzleme. Boşver. Bok yedik, bu ne? Kanka vuruyoruz da. Bak şimdi bir Vayne yapacağım. Bu önceden çok güzel oluyordu. Yani bir ara metaydı. Tabii şu an Vayne'i oyundan sildikleri için. Bu E yemeyecek değil mi? A yedi. Kanka onu ben yemiyordum ya. Güzel. Değil. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Aha patladım. <laughs> Güzel. Ooh, let's go. Ee, olay ne biliyor musun? Olay şu. Ulti Q'yu açıp bunu basacağız. Tamam mı? İşte Tahsildar, Infinity Edge vesaire vesaire oynayacağız. Q fullleyeceğiz. Gelirse Draktharr alacağız. Ya öyle. Adamın arkasına gideceğiz ve patlayacağız, vuracağız. Mesela bunu ben alıyorum. Çizme istemiyorum kardeşim. Ee, evet Draktharr lazım. Draktharr lazım. Artı böyle fırtına biçen, belki Trinity Force. Trinity alsak mı? Q fullleyeceğiz. Tamam, çizme almayacağız, item alacağız. Ee, Tahsildar'ı alalım. Tahsildar'ı ver. Bak şimdi. Dummy çıkarsa göstereceğim. Aa bir dakika. Vayne'de bozuluyor. Tamam. O zaman ilk açıp sonra basıyoruz. Böyle anlık bir koyacaksın, tam koyacaksın kanka. Bildin değil mi o işi? Bir ara çok metaydı. Draktharr'ın LoL'de item olarak durduğu zamanlar böyle Draktharr fırtına biçenli işte carçurt bir şeyle baktık dört yüz. Mesela burada eşe bir tane deneyeceğim ama sonra Nasus beni dövecek yüksek ihtimal. Hadi bakalım. Dur bakayım şu çalıya girip Q basıp şöyle gitsem. Mesela bir tane vurdum. üç yüz. Hedef ben miyim? Benmişim. Güzel. O kapalı kanka ya. Taze bitti. Elimizde yok. Tamam. Tık. Güzel. Çalıştıracağım. Bekleyin. Bir de bu bize mobility sağlıyor. O da güzel. Arkana yaslan ya. Ben de. Ben de.
Tabii Zed'e Med'e karşı... Ya bilmiyorum ya. Yarı can da atabiliriz. Bir anda yarı candan fazlasını da vurabiliriz. Böyle anlık eklentiyi görünce kafamda o canlandı. Bunu denemek kimin işi? Benim işim. Derken. Bunları nasıl dövmeyi başardık ya? Şimdi ulti geldi. Prizmatikten de bir tane Draktharr verirsen eğer. Bak ilaç sindiren de olur. Kanka ikiz masken var mı lan? Çifte silah çok iyi bu arada. Köstek. Ha, almış. Soruyoruz bir de. Bir tane rol. Tamam, ilaç sindiren. Trinity Force yerine bak şimdi. Boom. sekiz yüz elli. <clears throat> Bu değişecek bu arada. Yani yüksek ihtimal değişir. Vel'Koz Tahm Kench. Vel'Koz dört tane nitelik dört. Ha. Peki kanka. Ben bir deneyeceğim mesela adamları görebilirsem tabii. Lan. Tamam, öldü. Tık. Tık. Nice. Anlık hasar bir güzel çıkıyor gibi. Sadece saldırı hızımız leş oğlu leş şu an ama halledeceğiz. Hadi bakalım. Ve biraz Jhin mantığı oynayacağız. Öyle düşün. Damage Jhin mantığı olacak. Ne yaptınız oğlum çocuğa? Ama bunun saça bak. Aha. Helal. Size'ı mayzı da var bunların, sıkıntı. Q full. W'den devam. Aha geldik buraya. Şimdi Infinity'yi de alıyoruz. Ver kanka. Atak speed'i falan böyle buradan hani çok minik. Şunun yerine Trinity Force tercih edeceğim bu arada. Bilmiyorum satar mıyım da. Gerçi hedefin azami canıyla vurduğundan kalabilir. Haydi bakalım. Kog'Maw Lux. Tamam. Şimdi bak şöyle yapacağız. Şuradan geleceğim ben. Bu değilsinizdir inşallah. Arkadan vurdum. Yarı canı yedi. Tık öldü. Duvara vurdum. Gerek kalmadı. Güzel. Şimdiden bir vuruşum yarı can çıkarıyor abi. Şimdiden. Orada Kog'Maw'a bir tane tükürdüm. Yarı can yiyerek başladı. <laughs> Tam bu tanklara da bir mahvolmuş bir şey ya çözer. Oyun uzasın da. Nitelik örsünden falan filan bir şeylerden tık alırız. Ee, ben olsam onu duvara vururdum kanka. Ah, aynen öyle. Yüz canmış adamlar. Geldik sete ve buna. Haydi bakalım. Eyvah eyvah. Rastgele prizmatik. Tık ultin gider. Aa çek kılıcını geldi lan. Ee, hadi bakalım. Bir şey ne kadar garipleşebilirse şu an o kadar garipleşiyor. Olaya bak. Deneyelim. Gel vuralım kanka. Ama kaç tane var ondan sende?
Alo. Tek. <laughs> Güzel. Biraz atak speed ama. Sen ne veriyordun şimdi bize kral? Tamam, tamam, tamam. Burada ne oluyor? Oğlum siz ne yaptınız bu kadar ya? Ben bunlara karşı ne yapacağım bu arada? Kayıt atamıyoruz, onu atamıyoruz, bunu atamıyoruz. Biraz atak speed'e avansak mı acaba? Gerçi halledilir ya. Can çalma falan da yapmamız gerekecek bizim. Bunlarda çivili de var ama. Bakacağız. Ama bunlar inanılmaz bir şekilde yani buraya mahvolmuş şart. Mahvolmuşuz cacık. Güzel. Ver W. Bir onlara gelemedik. Z var. Z'den dayağı yeriz burada. Nasıl yapalım? Bir bakalım. Vals. Toprağın yanışı. Bunlar bizim var ya içimizden geçecek de. Şu garanti. Şunu bir bak. Bu net garanti. Lobi için. Bunu bir alalım. Ben yakıncıyım bir de ya. Bu, bu bayağı <laughs> uzakçı. Bu da çok güzel de bilmiyorum. Gerçi sıçra var. Şuna sıçra de de başta atıyoruz. Şimdi ben bir Z'de deneyeceğim. Öldü çocuk. Ananın. İşte menzil olsa. Bir de elim alışmış şey oluyor. Geriye doğru Q atıyorum. Biraz da adamın içinde dolansam Q'lu aslında her şey daha iyi. Ama bana atak speed lazım. Orada güzel vuruyor. Yarıcan atarak giriyoruz yani. Şimdi. Arkadaş. Arkadaşı boş ver. Sen ne yaptın? Ha. Kaldırmayacaksın galiba. Çocuğu bıraktı, unuttu. Yo, aldı gayet. Alamadı. Niye kaldırmadı da trolledi? Enti. Yapacak bir şey yok. Atladın kankam. Şimdi o zeklere falan geleceğiz biz de. Amumu ha. Oo. Sırt delme, kritik vuruş hasarı. Şimdi şunu da alalım. bin beş yüz çıkarıyor. Tamam. Bununla adamın olabildiğince içinde gezeceğiz. Ryze güzel. Amumu da güzel. Ben direkt Ryze'a gideceğim. Alacağım yani. Ama ha bu map'te zor işimiz. Dur bakayım. <laughs> Şaşırdın değil mi? Bunu da alayım da ultisi multisini getirmesin çocuk. Hmm.
Tık. Selamünaleyküm. Kardeşim. Aha. Aldım aldım. Bırak da vurayım. Hop. Manyak bir şey oldu bu ya. Afiyet olsun kanka. Robot mobot ne varsa dinlemiyor, yiyor. Buna ne? Kaldırmalar devre dışı kalıra sıcağım da değilim de. Asaslar gidiyor oraya. Ya aslında ben atladığımı kesiyorum. Hani o yüzden kaldırma devre dışı mantıklı geliyor ama hadi şu olsun ya. Olur da kesemezsem, ben ölürsem biz patlıyoruz. Risk atmaya değmez. Zaten bizimki de gelmiyormuş. Okey. Şimdi aha geldik buraya. Burası çok sıkıntı kanka. Anasının. Bu ne? Şuna bir tane rol atacağım. Hayır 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 kanka. Ver. Ben kimseyi itemem. Ben zaten adamın içinde oynuyorum. Şimdi bunlardan birisi ortada. Final boss Mundo. Biz Zeke biraz uğraşacağız da nasıl uğraşacağız bu adama? Neyse, Allah'tan mahvolmuş duruyor. Haydi bakalım. Allah bilmiyorum nasıl olacak. Güzel. Bir saniye, ben de yaklaştım. Ben de vurayım mı? <laughs> Fazla vuruyor kanka. Ha, ben bunu sana da mı yolluyorum? Tamam, mis gibi. Ha doğru lan, şey aldıydık. Siz ne yaptınız? Bunlar biz dövdüğü de çok yakın dövmüştü. Bu arada ilk benim ölmem her zaman daha iyi. Atlıyoruz ya. Sen ne yapıyorsun? Bu ölü mü? Oğlum neden herkesten... Ne oluyor oğlum? Aha. Bir tane basic aynen. Neden Zed'in klonu vardı ve yüz vuruş atıyordu? O eklenti öyle mi çalışıyor? Bay bay. Ee, kritik de istediğimden kaynaklı. Ya aslında bombardıman da fena değil ya. Galiba bombardıman ya. Ver. Fulle bakayım nasıl bir menzil veriyorsun bana. Şöyle. Aynen. Bu arada fullüz ve e, build'imiz bu yani. O yüzden saldırı hızı. Biraz saldırı hızı falan tıklayalım. Saldırı hızı lazım. Hasar olarak çok iyiyiz. Saldırı hızında bir şekil şemal arttırırsak eğer aman tanrım. Kanka şimdi bekle, ben önden gideyim. Bunlar zaten bize koşar. <laughs> Adam iki.
O ne lan? <laughs> Bu arada Zed'e iki attım, ona gülerken Ambessa'dan tek yiyordum. Baba eski toprak işleri bunlar ya. Gel. Şu build'i tadını bilen yer yani şu build'i. Ne yaptı lan, oraya bir şey uçtu gitti. Aha. Kanka neden bu lobide bütün herkes yirmi altıya bölünüyor? Aha geldik buraya mesela, bölünecek. Her tur beş yüz para versen bana. Saldırı gücü. Saldırı hızı. Saldırı gücü. Tamam. Haydi bakalım. Vel'Koz. Geliyorum, senin için geliyorum. Hazır mısın? Çalıya yakınım. Direkt şuraya gideceğim ama sıçram yok. Eyvah. Lan. Ben onu duvara attım, o beni bir yere. Çarın eli kalkmıyor. Tek. Haylanço. Haydi bakalım. S- İzlemeye düştük. Bize A. Ama A. Ee, sen bir git bakayım. Oğlum yetenek hızım o kadar yok ki. Ama şimdi bu eklentiye de hareket hızı lazım. O yüzden mecbur kanka. Mecbur. Yetenek hızı, saldırı hızı, yetenek hızı olayından alırız. İzlemedeyiz. Haydi bakalım. İki tarafta elenmiyor zaten. Üf, iki bin yüz kapatıyor direkt tek vuruş. Let's go. Bu Ambessa çok broken. Neden bu kadar broken'sın sen ya? Hoplayan uyanışını mı kullanıyor bu kadar? Direkt adam hamile kaldı kanka, bir yardım et. Eyvah eyvah. Zorlu lobi bu arada. Bir de biz iki A D'ciyiz lan, lobiye bak. Oğlum bir şey diyeceğim. Aa, çok iyi timing lan. Uf. Harbiden çok iyi timing. Aha biz onlara gittik. Bu sefer onlar izlemedi. Haydi bakalım. Ver parayı. Devam. yüzde yüz elli. on üç A D. on dört A D daha. yüzde yirmi saldırı hızı alırım. Zeki yakalarsam direkt Zeke de e, hoplayıp zıplayabilirim. Da işte bunlar artık iyice şey oldu ve Sunfire'ları... Evet. Uf, uf, uf. Sıkıntı. Mundo'nun şu an on K canı var. O Mundo'ya şey yapmamamız lazım. Heh, şimdi Zek, biz buraya daldığımızda Zek direkt gelecek değil mi?
Bir dakika. Vurdum duvara. Tamam. Uf. Oğlum. Lobiye bak. Aha geldik bunlara. Tamam. Devam. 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 Nitelikten devam. A D. Ee, hareket hızı ya. yüzde yüz yetmiş. Saldırı hızı, yetenek hızı. Yetenek hızı bize hareket hızı. A D ama burası. Çok iyi. altı yüz yirmi iki A D. Güm. Oğlum kimse neden ölmüyor? Ölün artık. Haydi bakalım. Yakın bir map verirse tamam, güzel. Şu çalıya girip Ambessa'ya da atlayabilirim ama Z önceliğim. Yarıcan. Çok az canları lan. Skill'leri dönecek. Hadi. Harikasın. Nice oğlum. Geldik final'a. Şunu bir verdik. Şimdi. on bir A D. Devam. Saldırı hızı. Ve bir saldırı hızı daha. Let's go. Buyuz abi. Şuradan da size aldım örsleri göstereyim. yüz elli iki A D alıyoruz. Yetenek gücü var. Zırh, can. Saldırı hızı çok güzel. Kritik vuruş hasarımız var burada. yüzde yüz kritiğiz. O yüz bu yüz. Bunlar bu arada bizi dövedebilir. Öyle şey değil yani ki. Bak full Randuin Manduin başlamışlar yapmaya. Bilerek burada duruyorum. E atacağım diyecektim. Hedef ben miyim Tayfur? Hedef benim Tayfur. Lan. Nice! İşte bu. Ve birincilik. iki A D C. Ama bizimki A D C'nin bir tık üstüydü. Baba eski toprak, eski malzemeler, kafada kalan bilgiler, mükemmel bir Vayne oyunu. Bir gidelim hasar grafiğine bakalım. Evet, hasar grafiği de bu şekilde. yüz üç K damage atmışız. Ambessa bizi geçmiş, görmedim değil ama siz onu şöyle kapatın elinizle. Allah çok güzel bir Vayne oldu. Aşırı değişikti. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Geldiğinde de deneyin. Kesinlikle öneririm abi, görüyorsunuz. Buraya kadar izleyen bütün herkese çok teşekkür ederim. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup beğeni atmayı da unutmayın lütfen.